Yeni bir video ile <laughs> beraberiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kedi kiti açacağız bu bölüm. 3 tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. İlk önce kedi kiti açalım arkadaşlar. Ve kedi kit geldi arkadaşlar. Uzun zaman sonra YouTube'a geri döndük. Gördüğünüz gibi. Yeni karakterle beraber. Şimdi 3 tane de 2 taneymiş. Yok, 3 tane olması lazım. 3 tane de star hediyesi vardı ama ilk önce krediye kullanacağım arkadaşlar ki kredideki şey karakter gelişsin arkadaşlar. Şimdi star hediyelerimizi açalım. İlk star hediyemizde Ender yazdı, bir şey çıkmadı. İkinci star hediyemizi açıyoruz arkadaşlar. Tekrar Ender yazdı, gene bir şey çıkmadı ve üçüncü Ender, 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 tekrar bir Ender yazdı ve gene bir şey çıkmadı. Evet. Gördüğünüz gibi kedi kit şu an oyunda, yani hesabımda var arkadaşlar. Kedi kit burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yükselt diyeceğiz. Yükseltelim. Ne kadar yükseltebilirsem o kadar iyi arkadaşlar. Güzel. Bayağı yükselttik arkadaşlar. 7 seviye bir kedi kitimiz var şu an. Şu an ben bir aksesuar alamıyorum karaktere çünkü o kadar altınım yok. O zaman arkadaşlar kedi kiti bir deneyelim arkadaşlar. Bu video deneme videosu olacak. Çok merak ettiğim bir karakterdi. Kedi kit geldiğinden beri sevdiğim bir karakter oldu. Kedi bir karakter olması. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen. Evet arkadaşlar, oyun buldu. Hemen biz gidelim ve kedi kiti deneyelim. Şöyle ilk şeyimizi alalım. Bence güzel bir karakter. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah diyorum buradan ve gördüğünüz gibi hemen golümüzü attık arkadaşlar. İlk şeyimizi yapmış olduk. Böylelikle ilk golümüzü atmış olduk. Şöyle ben şöyle devam edeyim arkadaşlar. Evet. Şöyle bir daha bir gol atalım. Ve ilk golümüzü böylelikle atmış olduk arkadaşlar. Yani ikinci golümüzü. Ta denemedim tabii ki de. Bazı özelliklerini de deneyeceğiz. Mesela bir karakterin üstüne atladığında onu kilitliyormuş ve pençeliyormuş. Ben bunu da denemek istiyorum hemen. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Şu an bekliyorum arkadaşlar ve evet, oyun buldu arkadaşlar. Tekrardan geldik.
Saçlarım bozuldu bu arada arkadaşlar ya. Her neyse, sorun yok. Güzel. İlk önce arkadaşlar golü attık, bakalım ne olacak ve gol atılmadı mı? Ultisi kendisi otomatikman doluyor arkadaşlar. Özelliği de güzelmiş. Bu arada arkadaşlar ultimiz dolduğuna göre bir deneme yapalım. Şöyle ben bir tanesine atlayayım. Vay be. Birisini öldürdük mesela ultiyle. Evet. Şimdi şöyle ben bir... Güzel. Golümüzü de attık. Şimdi bir tane daha özelliği varmış arkadaşlar. Hemen tekrar bir özelliğini daha deneyeceğim. Bu arada aziz Allah ezan okunuyor. Videoya müzik koyacaktım ama ezan okunduğu için müzik koymak istemiyorum. Öyle bir video olsun. Şimdi destansı olsun. Saygısızlık falan olmasın da ezana. Müzik koymayalım arkadaşlar arka plana. Çünkü ezan okunduğu için iyi olmaz bence. Evet. Bakalım hemen oyun buldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kamerayı kapatıyorum arada bir elimde, kusura bakmayın. Telefondan video çektiğim için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Bilgisayar olsa güzel videolar çekeriz tabii ki de. Evet. İlk golü attılar arkadaşlar. Ben şimdi farklı bir özelliğini denemek istiyorum. Karakterin üstüne çıkma özelliği. Bu nasıl olacak acaba? Mortis'in üstüne atlayalım. Mortis şu an can veriyoruz. Hayır hayır hayır, atlama. Şöyle yumak atabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir şey göstereyim ben size arkadaşlar. Mortis'e daha demin can verdik değil mi? Şimdi arkadaşlar başka bir özelliğini deneyelim bence karakterin. Atışları. Arkadaşlar normalde Kedi Kit pençe atıyor. Şöyle göstereyim. Bütün YouTuber'lardan daha iyi anlattım şu an arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pençe atıyor değil mi? Karakterin sırtına çıkınca hem can veriyor hem de atışlarınız değişiyor. Pençe yerine yumak atıyorsunuz. Şimdi göstereyim ben size. Tamam. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar yumağı atabiliyorsunuz. Şöyle bir tane de şey yapalım. Böyle yumakları atabilirsiniz arkadaşlar karakterin üstündeyken. Gördüğünüz gibi böylelikle de kazanmış olduk yumak ata ata. Daha bir kez daha atlayacağım. <laughs> Şöyle deneyelim.
Allah. Gene git. Birisinin üstüne atlayayım da onu öldüreyim bakalım. Güzel. Bir kişi gitti. Şimdi ikinciyi de öldürdük. Şu topu da mahvedelim. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Ah, öldük. Çok değişik bir karakter arkadaşlar. Gerçekten Brawl Stars'a gelmiş en iyi karakterlerden biri olabilir. Kit'i almış olduk bugün de. Şu çok elim <laughs> kamerayı kapattı, kusura bakmayın. Ben de şu an farkındayım ama maçı kazanmış olduk arkadaşlar. Bence gayet mükemmel bir karakter Kedi Kit. Bence çok iyi bir karakter arkadaşlar. Ve izlediğin için teşekkürler. Bu arada bir tane daha star hediyemizi açalım. Destansı geldi. Evet, 100 tane geldi arkadaşlar kredi. Şuradan da bir ne varmış burada? Elmasımızı da alalım arkadaşlar videomuzda. Bu arada bir karaktere şey mi alsam acaba? Alabiliyorum da şu an almayacağım arkadaşlar. Güzel bir şeye benzemiyor çünkü. Şöyle bir kostümü varmış ama ben pek sevmedim. Her neyse. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hepinize iyi günler. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Akşam çektiğim için videoyu onu da eklemek istedim. Hepinize bay bay tekrar.